Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'ı açıyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda toplamda yüz altmış sekiz elmasımız vardı. Ee, o yüzden dolayı Brawl Pass'ı açamadık. Sadece bir elmasla kaçırmıştık. Bu videoda elmas alabiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere otuz altıncı adımda on elmasımız var. Bunu da alıp Brawl Pass'ı açacağız arkadaşlar. Ee, öncesinde tabii ki kutuları toplamakla bir başlayalım. kırk iki altın diyor. Evet, ses çok fazla geliyor arkadaşlar. Sesi kapatsam iyi olacak. Tamamdır, sesimizi kapattık. Şimdi tekrardan kutu açmaya devam ediyoruz. Zaten Brawl Pass'tan gelecek olan yeni karakteri alacağız. Ee, yanın, pardon, bu değil arkadaşlar, yanlış karakteri gösterdim. Ee, Brawl Pass'tan gelecek olan Sam'i alacağız zaten. Ama onun yanında şöyle bir tane daha karakter kutulardan çıkartabilirsek mükemmel olacak gerçekten. Tabii ki şansa artık bakacağız. otuz altın diyor. Bir tane eşya jetonu aldık. Devam ediyoruz. Mega kutudan bir sekiz yazısını görebiliyor muyuz? Haydi bakalım. yedi yazdı arkadaşlar. Bir tane de eşya jetonu aldık. Hızlıca açmaya devam ediyoruz. iki yüz tane de jeton katlayıcı. Büyük kutu ne veriyorsun sen bize? elli altın dedi. Evet, parlıyor ve aksesuar geldi arkadaşlar. Eve'ye bir aksesuar geldi. Aktif büyük yumurtalardan çıkan yavrular düşmanlara zarar vermek yerine dostları zamanla iyileştirir. Evet, güzel bir aksesuarı yakalamışız Eve için. yüz tane altın aldık. Yine bir savaş kutumuz var. on iki altın. Hızlıca bunu da açalım. Yine bir büyük kutumuz var. yüz yedi yazdığına göre bundan ne aksesuar, ne yıldız gücü, ne de bir karakter alabiliriz. Ee, evet arkadaşlar, şuradaki on elması da aldıktan sonra toplamda yüz yetmiş sekiz elmasımız oldu ve Brawl Pass'ı açacağız. Fakat dediğim gibi şuradaki son üç kutuyu da bitirelim. Hemen sonrasında açarız arkadaşlar. kırk bir altın, bir tane de eşya jetonu aldık. Savaş kutusu, hızlıca seni de açalım şöyle. Yine bir büyük kutumuz var. yirmi altın dedi arkadaşlar. Ya aksesuar ya da karakter alabiliriz belki, eşya jetonu vermese tabii ki derken eşya jetonu aldık. Ama sağ alt taraf yine parlıyor. Geliyor mu yoksa arkadaşlar? Haydi bakalım. Evet, maalesef ki gelmedi. Leon'a bir aksesuar geldi. Klon yansıtıcı. Evet, güzel bir aksesuarı yakaladık arkadaşlar. Leon düşmanlarının kafasını karıştırmak için kendi kopyasını oluşturur. Bayağıdır bu aksesuarı bekliyordum. Sonunda geldi yani. Gerçekten güzel bir aksesuar. Bu aksesuarla çok fazla gafil avlandığımı hatırlıyorum. Artık gafil avlama sırası bizde arkadaşlar. Ee, bir tane de kupa yolunda olan bir ödülümüz var. Yine bir büyük kutu. Hızlıca seni de şöyle bir açalım.
Tamamdır. Şimdi Brawl Pass'ı açma vakti geldi arkadaşlar. Yani güçler dursun. Güçleri Sam'e aktarırız. Hemen Brawl Pass'ı etkinleştirelim bakalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Brawl Pass'ımız açıldı. Evet. Geçen sezon biliyorsunuz Brawl Pass'ı açamamıştık. Ee, Sam'i de direkt aldık arkadaşlar. Brawl Pass'ın açılmasıyla birlikte. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir karakter eklendi. Ee, Sam'le arkadaşlar gerçekten güzel derecelerde kupa kasabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz oyuna yeni bir karakter geldiğinde bu karakter inanılmaz derecede güçlü oluyor. Ee, yani gerçekten güzel işler başarabileceğimizi düşünüyorum. Evet, ödüller kısmına tekrardan geldik. Kalan ödülleri de isterseniz hızlıca şöyle bir açalım. Ee, Poco'ya bir tane akses, e, pardon aksesuar demişim, kostüm aldık arkadaşlar. E, kalan mega kutular falan filan isterseniz bunları sonra açalım. Şu anda zaten karakterimiz hazır. E, karakterimize hatta özel güç yüklemesini yapalım isterseniz. Önceki sezondan kalan bir özel gücümüz, e, pardon özel güç demişim. E, güç puanımız var mı ona bir bakalım. Güç puanımız yok arkadaşlar. Şu anki sezona geri dönelim. Hemen şu güçleri ekleyerek, Sam'e ekleyerek başlayalım. elli tane güç. Sam neredesin? En alttadır büyük ihtimalle tabi. elli tane gücü buradan ekledik. elli güç de burada var. Hemen seni de ekledik. Devam ediyoruz. Ee, güç yedi-, yetecek mi acaba? Ee, yedinci seviye yapmak istiyorum direkt de. Güç yetebilir mi bilmiyorum. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bir önceki videolarımızda Mortis'i yakalamıştık arkadaşlar karakter olarak. Ee, o videoda sanırım şöyle bir şey demiştim. Mortis çıktı gayet güzel karakterlerden biri diye. Bu sözümü geri alıyorum arkadaşlar. Çünkü Mortis'i beş yüz kupaya kasmak için var ya gerçekten çok büyük <laughs> çileler çektim. Ee, ne bileyim yani yedinci seviye olduğu halde gerçekten yani kasamadım arkadaşlar. Zar zor kastım. Yani şu anda beş yüz kupanın üzerinde. Fakat diğer karakterlerin güçlerine oranla yani Mortis'in gücü, sağlığı falan gerçekten çok düşük olduğunu düşünüyorum. E, çünkü yani nasıl söyleyeyim, yakıncı karakterlerden hiçbirini alamıyorsunuz. Uzakçı karakterlerinden birkaçı, hatta çoğunluğu diyeyim ben size, e, sizi yakında bile avlayabiliyor. Yani ben yakıncı bir karakterle uzakçı bir karaktere yakında ölüyorsam bu karakter benim için başarısızdır. Umarım anlamışsınızdır demek istediğimi. Biraz uzun bir cümle oldu ama. E, elli tane yükümüz de burada var. Yük demeyelim, daha doğrusu güç diyelim. Sam'e ekledik yine arkadaşlar. Onun dışında yetmiş beş güç.
Hızlıca seni de şöyle bir ekleyelim. üç yüz yetmiş beş gücümüz oldu. Hemen seni de ekleyelim. yetmiş beş güç daha, dört yüz elli gücümüz olması lazım. Ve yüz yirmi beş gücü de eklersek tamamdır bence. yedinci seviye olur artık. Bir zahmet olsun. Ee, onun dışında zaten güç kalmadı herhalde arkadaşlar. Bir tane de yüz yirmi beş şurada varmış da o dursun arkadaşlar. Hemen gidiyoruz Sam'imize. Sam neredesin? Sam'i neden göremiyorum? En üst tarafta mı yoksa? Evet, en üst taraftaymış. Yükseltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı yükseltiyorum hiç duraksamadan. Kaçıncı seviye oldun sen? Aynen öyle arkadaşlar. yedinci seviye yapabildik. Gayet güzel. Hemen sizlerle birlikte Sam'imizi de bir deneyelim isterseniz. Ee, bu arada şu soldaki güzel robot mücadelesini yapacağım yapacağım diyorum. Bir türlü yapamadım. Başlayamadım. yirmi bir saat sonra sona eriyormuş. Sona ermeden bir an önce yapmam gerekiyor. Tek hesaplaşma modunda Sam ile maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hedef hiç ölmeden kazanabilmek. Evet, şurada bir Poco var. Poco'yu hemen avladık. Aşağıda Penny var. Penny git, bana bulaşma bak. Bana bulaşma kankam. <laughs> Evet, Sam'in bildiğiniz üzere şöyle çok güzel bir özel gücü var. Özel gücünü üstüne gidince tekrardan alabiliyorsunuz. Direkt yük kasalım arkadaşlar. Şunu da alabilsek aslında çok güzel olacak. Kaçma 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 kaçma. Kanka sana şunu atayım da. Heh, tamamdır. Evet. Şurada bir e, ayı vardı. Ayıyı öldürdük. Devam ediyoruz. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Hesaplaşmaya geldik. Yukarıda bir Rico var. Canımız birazcık dolsun. Hemen ben onun üstüne. Hatta dolmasına da gerek yok. Direkt dalalım arkadaşlar. Çünkü şu anda ultra güçlü. Değil mi ya? Yakında arkadaşlar biz bunu çok iyi alabiliriz. Yani Sam şu an e, yakıncı karakterler arasında en iyisi diyebiliriz arkadaşlar. E, tabii ki şeyle Shelly ile yarışır. Yani şu anki durumu Shelly ile yarışır. Shelly mi daha iyi, Sam mi daha iyi şu an bilmiyorum ama ama büyük ihtimalle Shelly alıyordur Sam'i ya. Öyle düşünüyorum. E, bir de Sam'in bildiğiniz üzere e, direkt oyun başlar başlamaz şöyle bir güzel tarafı oluyor. E, direkt arkadaşlar özel gücünüz aktif halde oyuna başlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey bu da tabii ki. Evet. Şurada bir rakip var. Alamazsak kötü olur. Evet, aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz.
Bu maçı da alırız diye düşünüyorum ya. Zaten dört kişi kalmış. Biraz daha şey kasalım. Şu alttakileri de alalım. Sonrasında komple savaş yapacağım arkadaşlar. Kutu kasmayı bırakacağım çünkü hep kutu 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 bıktık. Yukarıda birileri var. Şuraya şöyle şundanımızı attıktan sonra alırız seni de kanka. Çok güzel. Evet, kaldı iki kişi bizim haricimizde. Aşağıda bir bul var. Bakalım bul alabilecek miyiz? Kaçma kaçma. Çok güzel. Kaçmadan aldık. Seni de alalım kanka. Evet, az önceki dediğim karşılaşmaya geldik. Shelly ve Sam karşılaşması. Yakından deneyelim mi arkadaşlar? Ölebiliriz ama gerçi şu an zaten canını azaltabileceğimiz kadar azalttık. Şunu da attık mı bitti zaten. Yani zaten güç bakımından Shelly'den kat ve kat üstündük. Alacağımız belliydi. Hani tam adil bir karşılaşma olmadı. O yüzden yani buna test ettik diyemeyiz. Evet, iki maç attık. İki maçı da kazandık. Bir sonraki <laughs> videoya ben bunu yine beş yüz kupalara kadar çıkartmaya çalışırım arkadaşlar. Evet, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.